Ve maçın sonunda karşımızda Red Bulls takımından Mert var. Mert, galibiyeti nasıl yorumluyorsun?
Bu maçtan önce bu, buraya galibiyet için geldik buraya. Kesinlikle galibiyet için geldik. Kaan'ı çok tebrik ediyorum. Egemen çiviledi bugün. Egemen çok iyi oynadı. Yani ben arkadaşlarıma tebrik ediyorum. Ben benden değil onlardan yani. Onlara veriyorum ben bugün. Armağan ediyorum onlara.
Teşekkür ederim. Sözü Egemen'e bıraktı Egemen.
Bugün çok yorulduk. Mücadele ettik. Hırslıydık. Fazla hırslıydık. Kendimizi kaybettik. Yaptık bir şeyler, aldık maçı. Galibiyeti önce Umut'a çok teşekkürler. Kaan iyi oynadı. Galibiyeti çok sevdiğim kız arkadaşıma armağan ediyorum. Seni seviyorum.
Teşekkür ederim. Evet Berke geldi kameralarımıza. Berke, ne söylemek istersin Berke?
Buyurun. Bugün e, iyi oynadık. Yani buraya inanarak geldik. E, takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Herkes hakkıyla helaliyle oynadı. E, bir tane yediğim e, kötü gol dışında kendimi kötü oynadığımı bulmuyorum yani. Ama takıma tebrik ediyorum yani. Bu bize hak ettiğimiz galibiyetti.
Berke, galibiyeti var mı özel bir armağan etmek istediğin?
Efendim?
Armağan, armağan etmek istediğin biri var mı?
Bu galibiyet anneme gelsin.
Teşekkür ederim. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum.